Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilişkim hakkında neyi fark etmem gerek? Bunu açılımını yapacağız. Evet, birinci destem, ikinci destem ve üçüncü destem. Birazcık böyle odaklanın. Birbirimizi hissedelim <laughs> biraz. Evet, o zaman videoya geçiyorum. Zaten odaklanamazsanız durdurun ya da kendinizi ve enerjinizi iyi hissetmiyorsanız arkadaşlar lütfen şu anda izlemeyin bu videoyu. Gerçekten hissettiğiniz desteği seçerek başlayın. İkinci deste ve üçüncü deste bu da. Birinci destemden başlıyorum. Aşk kartıyla başladık. <clears throat> Şunları biraz bir dakika. Evet. Şimdi öncelikle ilişkim hakkında neyi fark etmem gerek, neyi bilmem gerekiyor bu ilişkiye? Şimdi öncelikle başlıyorum hemen. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle ilişkiniz gerçekten yeri geldiği zaman fazlasıyla üzücü, yeri geldiği zaman ise sizi mutluluktan dört köşe eden bir ilişki içerisindesiniz. Ya da şu an hani ayrıysanız bile bu tür bir ilişkiymiş. Tabii her ilişki içerisinde olduğu gibi yani. Ama sanki ben burada hani evet kalbiniz çok kırılmış ama yaşadığınız şeyler de çok özel ve güzelmiş gerçekten. Eğer şu anda bir ayrılık söz konusuysa evet şu anda bir ayrılıktan dolayı kalp kırıklıklarınız var ama gerçekten sizin de çok mutlu, içerisinde çok mutlu olduğunuz bir ilişkiymiş bu. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki gerçekten ilişkiniz oldukça zenginlik kartı da bunu söylüyor. Oldukça zengin, hani oldukça duygu yönünden çok zengin, her şeyi yaşayabildiğiniz bir ilişki türüymüş yani duygusal anlamda. Baktığım zaman gerçekten bu ilişkinin birazcık daha böyle ruhsal, kadersel bir boyutu da olabilir. Eğer şu anda hani çünkü kırık kalp ve çaba göster ilişkini kurtar kartı gelmiş ve ilişkini kurtar derken de bir tavsiye niyetinde bir kart gelmiş buraya.
Açıkçası şu şekilde dişil enerji gerçekten seviyor. Gerçekten bir dönüş bekliyor. Eğer ayrıysanız. Ayrı değilseniz de yine ben iki tarafın da birbirini sevdiğini düşünüyorum, görüyorum burada. İlişkiniz bir dönüşümün içinde olmuş olabilir. Şu anda ilişkiniz hani ilk başlarda işte Arin çok mutluyduk, işte çok güzeldi ama şu anda o değişti. Ya da ilişkimiz değişiyor. Ben ilk başta hissettiğim şeyleri hissedemiyorum şu an onda gibi bir durum da olmuş olabilir. Evet, çünkü ilişkiniz şu anda belki karşı tarafın hayatında yaşadığı olumsuzluklardan dolayı olabilir. Ya da evet, ilişkiniz gerçekten şu anda bir değişim içerisinde olabilir yani arkadaşlar. Fakat bu değişimin ben gerçekten kaderin ve kadersel bir yol olduğunu görüyorum. Yani bunun sonucunda çok daha iyi bir şey. Hani belki şu an bu dönüşüm, bu değişiklik yaşanırken çok üzücü yaşanıyor olabilir. Ama gerçekten sonu çok daha iyi bitecek arkadaşlar. Öncelikle bunu belirteyim. Birbirinizi her açıdan hissediyorsunuz arkadaşlar. Yani <clears throat> eğer birinin hani şu anda kalbi kırıksa ya da ayrıysanız bu kişi de çok net bir şekilde bunu hissediyor ve görebiliyor arkadaşlar. Ama ben iki tarafın da birbirini gerçekten fazlasıyla sevdiğini görüyorum. Çaba göster, ilişkini kurtar, onu baştan çıkar. Arkadaşlar tabii ki onu baştan çıkar illa cinsellik anlamında olmayabilir. Ama cinsel açıdan da ben gördüğüm kadarıyla gerçekten fazlasıyla da birbirinizi hissederek, çekilerek yaşanıyormuş bir şeyler eğer yaşanmışsa. Hani yaşanmamışsa da birbirinize çekiliyorsunuz. Öyle bir durum söz konusu. Arkadaşlar eğer bir kalp kırıklıkları, yani kalp kırığı çıkmış da eğer bir hani böyle darılma, gücenme, küsme gibi bir konu varsa arkadaşlar çok uzatmayın derim. Çok uzatmayın çünkü bu ilişki gerçekten size bir şeyler kazandıracak bir ilişki. Yani hani hiçbir şekilde size zarar verecek veya hani sonucunda hüsranla bitecek bir ilişki değil. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Fazlasıyla birbirinizi düşünüyorsunuz. Şu anda hani fazlasıyla düşünce çalıştırılıyor burada. Düşünce çalıştırılırken de istemeden de olsa birbirinizi hissettiriyorsunuz. Günün her anında, her saatinde bir anda aklınıza geliyorsa, bir anda çok mutluyken aklınıza o geliyorsa birbirinizi gerçekten fazlasıyla düşündüğünüzü gösterir bu. Ama dediğim gibi ilişkiniz bir dönüşüm içinde, bunu fark edin. Ama şunu da fark etmenizi istiyorum ki bu düşünce her ne kadar sizi üzüyor olsa da ya da üzülmüş olsanız da şunu bilin ki bu sizin hayrınıza, ilişkinizin hayrına olacak. Zaten ışıkla, aydınlıkla sonuçlanacak. Güneş kartı ışık En enerjisi olumlu bir karttır. Kesinlikle olumsuz düşüncelere yer vermeyin. Her ne olmuşsa da affedin. Kendinizi affedin. Çevrenizdeki affedin. Ve ona bir adım atın arkadaşlar. Adım atın. Bu ilişki içinde en hayırlısı budur, emin olun. Evet, birinci deste hepinizi <laughs> fazlasıyla seviyorum. Biraz kısa tuttum, üzgünüm. Ama böyle hani farkındalık deyince kısa kısa ilişkiniz hakkında en fark etmeniz gereken temel şeyi betimlemek istedim. Çok uzatmak istemedim. Umarım her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Ve görüşmek üzere. Evet, merhaba ikinci destem. Aşk kartlarım için bakalım. Ki öncelikle başlamadan tamam, bir şeyi fark etmek değil, <laughs> kontrol etmek istedim. Ve o kadar şeyi endekslemişim ki fark ettim. Bu kart gerçekten, kart diyorum, bu deste. Şu ana kadar açılımlarından bayağı yeni kişiler mi izliyor, ne oluyor? Evet, şöyle yapacağım. Şimdi arkadaşlar, ilişkiniz hakkında neyi fark etmeniz gerek? İkinci deste. Hemen çok uzatmadan başlayacağım. Yorumlamayı da çok uzun tutmayacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar, ilişkinizde anladığım kadarıyla ufak tefek sorunlar, ufak tefek belki sizin gözünüze ya da onun gözüne bayağı bir şeyler yaşanmış olabilir. Bayağı fazlasıyla kavga etmiş olabilirsiniz. Yani bu kavga belki diğer tartışmalarınızdan en hararetlisi olabilir. Ve anladığım kadarıyla böyle bir şeyler hislere dayanarak söylenmiş. Hani kıskançlık kartı şunu hissettim ben. Böyle somut bir şekilde görülmemiş ama hani yaptıklarımızdan veya işte görülüp duyulanlardan böyle hislerimizle aslında bu kavgayı bir nevi açmışız gibi sanki. Şu şekilde arkadaşlar, ilk öncelikle gerçekten ortada bir sevgi var. Zaten kıskançlık falan. Bu bütün yaşanan olumsuzlukların hepsi birbirinize duyduğunuz sevgiden gerçekten. Sevgi meleği en saf aşk, yani aşk duygusu, sevmek. Gerçekten en saf ve böyle en naif bir duygudur. Ama işte bu ne kadar yükselirse bu duygumuz, o kontrol etmek de o kadar zorlaşıyor ve işte bu tür sorunlara yol açabiliyor. Aranızda gerçekten bir tartışma, bir kavga yaşanmış anladığım kadarıyla.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki eğer ayrıysanız arkadaşlar bu kişi sizinle barışmak için elinden geleni yapıyor. Öncelikle şunu fark etmenizi istiyorum ki hatta şurada da dikkatli ol, evren sana işaret gönderiyor. Şimdi arkadaşlar burası fazlasıyla spiritüel ve mistik yollarla hani böyle iletişim ya da hissedilen şeyler dedim ya, hani sevgi en saftır ve aranızdaki bağ ne kadar güçlü olursa o kadar da bu tür şeyler fazlalaşır. Burada da evrenin ya sizin, büyük ihtimalle sizin diye düşünüyorum. Hatta belki bu tartışmayı siz bile çıkarmış olabilirsiniz hislerinize dayanarak. Çünkü anladığım kadarıyla hisleriniz gerçekten güçlü. Bu evren, enerji işlerine oldukça iyisiniz. Bunu fark ediyorum. Hani gerçekten birçok şey elinizde. Gerçekten hissediyorsunuz ve bir şeyleri kendiniz başarıp yapabilirsiniz. Ve burada da evren sizin yanınızda. Gerçekten bir şeyler yaşanmış hararetli bir şekilde. Ama korkmayın, zaten aranızdaki aşk veya sevgi gerçek olduğundan dolayı hiçbir şekilde olumsuz bir şey sonuçlanacağını zannetmiyorum. Zaten barışma kaybı bu arada <laughs> yani tabii ki en başta gördüm de tam aranızda böyle ciddi bir şey olacağını sanmıyorum derken barışma kartıyla göz göze geldim. Zaten barışacaksınız ve zaten o kişi barışma strateji, o kişi böyle strateji düşünüyor. Fazlasıyla düşünüyor. Diyor ki ben ne yapabilirim? Hani nasıl aramızı düzeltebilirim? 2021. Nasıl aramızı düzeltebilirim? Bir şeyleri halletmem gerek. Farkındayım. Ne yapacağım? Siz de aslında bunu hani siz de istiyorsunuz, siz de hissediyorsunuz. Fakat birbirinize belki kıskançlıklar, hani kıskançlık dediğimiz mevzu, işte hissetmeler belki birbirinize hani ya da karşı taraf yalan söylemiş olabilir. Ve siz de hani zaten ben öyle düşünüyordum ve bir yalanı yakalayınca belki öyle bir ortadan sorun çıkmış olabilir. Yalanlar üstüne, kıskançlıklar üstüne. Bir kaos yaşanmış gerçekten kaos kartıyla ama bir şeyler böyle hani farkındaysanız kırılmış. Birbirinize gerçekten kırılmışsınız fazlasıyla, hani üzülmüşsünüz. Gerçekten bir şeyler yaşanmış. Zaten fırtına uyarısı. Hani bu şunu demek istiyorum. Bu uzun süredir hani bunları hissediyormuşsunuz ya da uzun süreli bir ayrılık olmuş olabilir. Bu kalp kırıklığı uzun sürecek olabilir. Ama bir adım, ben adımın geleceğini görüyorum. Sadece fark etmeniz gereken şey ilk öncelikle kendinizle ilgili. Gerçekten bu konuda bu hisler, evren, enerji, gerçekten bu konuda başarılısınız. Ben onu söyleyeyim. Belki siz de tarot bakıyor olabilirsiniz bu ya da fal işlerinde ilgili olabilirsiniz.
Gerçekten bu konuda iyisiniz. İlişkinizle ilgili neyi fark etmeniz gerekirse gerçekten birbirinize duyduğunuz sevgi gerçek. Kıskançlıklar fazlasıyla var. O kişi gerçekten sizi fazlasıyla kıskanıyor. Hatta yanınızda çevreniz varsa, erkek çevreniz ya da kız çevreniz, hani onları da düşünüyor. Onları da düşünüyor fazlasıyla. Birbirinize karşı birkaç hatanız, yalanınız ortaya çıkmışsa da onları düşünerek kendini üzüyor olabilir ya da siz aynı şekilde bunu hissediyor olabilirsiniz. Yani yaşamış olabilirsiniz. Ama gerçekten sonda mutlu sonla bitecek. Yani bir barışma söz konusu arkadaşlar. Zaten o kişi düşünüyor, çok fazla düşünüyor. Ve zaten gün içinde de belki sık sık aklınıza geliyordur o da sizin. Hani bu kadar düşünce çalıştırıldığı için. Öbür destede de <laughs> aynısı çıkmıştı. Yani arkadaşlar birbirinizi düşünüyorsunuz. Hiçbir şekilde birbirinizin kalbini kırmayın derim. Ve evrenden gelen mesajlara da gerçekten dikkat edin. Bu kadar zaten ay, sihirbaz, evrenin size işaret göndermesi. Gerçekten demek ki bir şeyler var ki mesajlarınıza da dikkat edin derim. İkinci deste. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Evet. Üçüncü destemizle devam ediyoruz. Tutku, güven sorununu aş. Bir güvenler, güven sorununu aş derken yıkılan kule. Tekrardan bir şey kontrol edeyim mi? Yıkılan kule. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bak adam keşke kadın kartı böyle gelseydi de yan yana. Ama farksız bir kart gelmedi. Kutsal kadın. Yani bir de yarım yüz var tam kadın. Ama kutsal kadın daha bence iyi zaten. Tam yıkılan kulenin kişisel iyileşme gelmesi. Romantizm kapısı tutkunun üstüne ve <laughs> ay ya bu nedir? Öbür destede de ay. Neden bu araya gidin? Bu aralar biraz astroloji coşmuş durumda. Büyük ihtimalle ondan kaynaklanıyor. Yani ay, kart, ay. Demek ki ayın bu sıralar gerçekten ilişkilerde büyük bir etkisi var arkadaşlar. Güven sorununu aş, denge meleği. Tamam. Arkadaşlar şimdi öncelikle İlişkiniz bu aralar biraz sarsıntıya girmiş olabilir. Gerçekten. İkiniz de, ben şöyle söyleyeyim, hani bir taraf değil, ikiniz de aynı şeyleri hissediyorsunuz. Hani bir taraf mutsuz, bir taraf mutlu ya da bir taraf nötr, bir taraf daha mutsuz gibi bir durum değil. İkiniz de aynı aslında. Gerçekten. 33-34. Gerçekten bu sayılar, hani az önce de yine aynı destede hani böyle yine sayılar, rakamlara dikkat edin. Şimdi öncelikle evet, bu ilişkide bir gitgeller söz konusu olmuş. Enerjilerinizde böyle artık hani ne düşüneceğinizi bilememe, ne yapacağınızı bilememe, böyle bir inişli çıkışlı düşünceler, inişli çıkışlı duygular, hisler, ilişkiniz aynı şekilde. Ama ikiniz de bu şekildesiniz. İkiniz de olup biten şeylere böyle bir anlam verememe. Ama bir sorun var yani. Sorunların çözümüne varamama. Arkadaşlar öncelikle bu kişiyle bence birlikte çözülecek bir şey. Ama ondan önce sanırım güven problemi var. Bir dengesizlik var. İlişkinin temel sorunu güven olabilir. Ya da cinsel anlamda belki güvenemiyor olabilirsiniz. Hani cinsellik konusunda işte yaşanmalı mı, yaşanmalı bilemiyorum. İşte sorunlar ya da ilişkim git geldi şu an, işte hani bunu düşünmeli miyiz ya da bizim sevgimizi, aşkımızı, bu tür sorunlar olmuş olabilir arkadaşlar. Denge meleği, güven sorununu aş. Arkadaşlar öncelikle gerçekten ikinizin de bir şekilde dengelenmesi gerekiyor. Belki bir aldatılma durumu söz konusu olabilir. Yani şu şekilde aldatılma, hani acaba beni aldatıyor mu? Bu bir hisle devam ediyor. İşte ikiniz de belki bu şekilde düşünüyor ya da karşı taraf bunu sizin için düşünmüş olabilir. Beni aldatıyor mu? Veya cinselliği reddediyorsanız hani belki karşı taraf böyle düşünmüş olabilir. Hani biri mi var? Bir şey mi var? Bir sorun ne? Böyle eğer bu enerji içerisine kim girmişse böyle içi içini kemiriyor. Kendi şüpheleriyle böyle kendini sarsmış, yıkmış gerçekten üzüntü içerisinde. Ama bunu sadece bir taraf değil, iki taraf da birbirine bu şekilde konuşarak arkadaşlar gerçekten iletişim kurmanız. Bu kişi, bu deste sahipleri birbirinize gerçekten iletişim kurun. Eğer ayrıysanız, birbirinize yazmıyorsanız yazın. Asla çekinmeyin. Bu deste için söylüyorum gerçekten. Adım atın. Arkadaşlar adım atmak kötü bir şey değil. Zaten karşı taraf gerçekten sizi seviyorsa bunu asla karşılıksız bırakmaz. Ben şu anda da hani bir karşılıksız bırakacak bir böyle şey görmüyorum. Şu anda belki karşı tarafta bir hani ne yapacağını bilememeden dolayı kaynaklanan bir böyle durağanlık söz konusu olabilir. Hani eğer ayrıysanız biraz hani ne yapacağız?
Nedir problem, nedir? Hani böyle bir düşünme içerisine girmiş olabilirsiniz. Arkadaşlar ben bunu çok dönemsel olarak gördüm bu ilişkiyi. Gerçekten çok dönemsel olarak gördüm. Yani 2 gün önce iyiydik ama hani işte bu aralar bir böyle iniş yaşamış durumdayız falan. Hani böyle dönemsel bir şey. Geçici yani gerçekten. Böyle kalıcı temelde büyük sorunlar olan bir ilişki asla değil. Çok basit şeyler bunlar. Eğer konu cinsellikse yine konuşularak çözülür. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim çünkü aile bireyleriyle yaşıyorum şu anda ve hani ne yapılacağımı <laughs> gerçekten ben de öyle sabırsızlıkla bekliyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle dediğim gibi bu kişiyle eğer konu yine cinsellikse konuşulabilir. Siz ikiniz birbirinizi iyileştireceksiniz ve daha sonrasında kutsal kadın bu ilişkiyi iyileştirecek olan asıl kişi ise dişil taraf diyebilirim arkadaşlar. Adama yardımcı olacaksınız yani. Bu arada adam geldiği için söylüyorum, hani belki dişil enerji budur, siz eril enerjisinizdir. Dengeyi getirecek ya da denge kurmanızı sağlayacak adımı atacak kişi dişil enerji olabilir. Arkadaşlar ikinizin de birbirinize duyduğu gerçekten bir tutku, bir romantizm, böyle bir nasıl derler? Gerçekten arzu var. Cinsel anlamda olabilir. Cinsel anlamda olmaya da bilir arkadaşlar ama ben böyle daha çok cinsellik gördüm bu ilişkide. Ve tutku dediğimiz şey nasıl söyleyeyim? İlla hani nasıl derler, cinsel anlamda işte yatakta falan değil yani arkadaşlar. Birbirinize ettiğiniz iltifatlar, birbirinize gülmeniz, birbiriniz için yaptığınız jestler, bunlar her şey olabilir arkadaşlar. Gerçekten bence ilişkinizde bunun büyük bir etkeni olduğunu düşünüyorum. Ama birbirinizi iyileştirmek, birbirinize yardımcı olmak tamamen sizin ikinizin elinde arkadaşlar. Ve bu gerçekten aslında çok güzel bir deste. Kırılmışsınız birbirinize ama bu birbirinize bence iletişimsizlikten kaynaklanıyor. Aslında bir konuşsanız, iletişim kursanız, güzelce oturup böyle didik didik etseniz konuyu hiçbir sıkıntı kalmayacak. Çünkü dediğim gibi dönemsel bir konu gibi. O şekilde üçüncü deste yani birbirinizi iyileştirip denge getirirseniz hiçbir şekilde bir sorun kalacağını düşünmüyorum. İkiniz de böyle çok naif, hani anlayışlı insanlar gibi hissettim yani. Gerçekten enerjiniz çok tatlı ve çok güzel hissettirdi bana. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi iletişim kurmaktan kaçınmayın arkadaşlar.
Mesela cinsellik şeyi geldi ya, hani belki bu konuda ben nedense çok bunu hissettim. Yani hani bu konuda da olmayabilir ama böyle utangaçlık, hani konuşmamak, sürekli kapatmak. Hani tabii ki istemiyorsanız hiçbir şekilde <laughs> zaten yani zorunlu değil. Ama eğer sizde de hani bir çekim varsa, ki ben öyle gördüm, konuşmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Her şeyin çözümü iletişimden geçer. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kendinize göre alın ve kabul edin arkadaşlar. Umarım her şey bütünün hayrına olur. Kolektif enerji, her şey uymaya da bilir arkadaşlar yani. Her neyse, <laughs> umarım hepimiz mutlu oluruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum.